Adam kon bana bakıyor, bana bakıyor adam.
Sıkıntı yok kanka. Kaçtı.
Atacağım smoke kon. Lag'ım var.
Kendi söndürdü monitörde. Attım onu.
Lag var bende biraz. Attım smoke.
Stairs abi.
Jungle'a atarım smoke kanka.
%100 sana şöyle söyleyeyim.
Bir şey
B açılmış.
Short öldü.
Flash attın kon.
Short mu öldü?
Bana flash
Şu an full körüm kanka.
Con öldü.
Deep jungle smoke atsana Ömer.
Jungle'da adam, jungle'da, jungle'da.
Özgür.
Arka açılan öldü.
Ha B boş oldu.
Deep jungle smoke at.
Jungle'da herif, jungle'da.
Flash atacağım ben size.
At at at.
Yaktım jungle'ı.
Tamam at. Aa, o window, window, window C4 ama düştü.
Window, window.
Git bombayı al, git bombayı al, bombayı al.
Koruda.
Bu nerede adam amına koyayım?
Aldım ben.
Bir B oyuncusu abi ya. B tek şu an.
A da tek. Gir gir.
Evet, giriyor.
Jungle aldım ben gir.
CT,
Short'u aldım ben. Short con benim.
CT'ye dikkat edin.
Bence TV.
CT olması lazım o ya.
La sonradan window'da. Ya da CT'de.
Evet.
City dönmüştür o ya.
Short'ta short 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 short.
Short'ta beni vurdu.
Bir HP'm var.
Flash'ım var, flash'ım var, atıyorum, attım.
Nereden vurdu lan?
Bir tane daha attım.
Bana tek vurdu.
Sağ duvar, sağ duvar.
O neymiş ya? Ne yapıyor orada amına koyayım?
Kör öldü.
Gerizekalı.